I followed you in Eden, walking through a rabbit hole, liquor in my spirit, Mary Jane up in my soul. But I feel like Alice running after rabbit. I bought a one-way ticket to the madness, and you managed to get in under the wire. Jump out the frying pan and right into the fire.
Dostlar nasılsınız? Evet. Evet, sisin geçmesini bekledim. Ve bugün benim doğum günüm. Bakalım bugün vlog'dan neler çıkacak. Hadi bakalım. Hop. Evet, önce emniyet sonra hareket. Hava muhteşem. Hop hop. Şimdi Rumeli Feneri'ne doğru gidiyorum. Ara ara görüşeceğiz sizlerle. Hadi bakalım.
Climbing over fences, running through the alleyway, whistling the walk by, flickering my light of flames. Oh, I feel like Alice, stirring up a racket. In my denim shorts and motorcycle jacket. Oh, I'm back. Oh, I'm the baddest. Midnight snack, yeah, you know you gotta have it. Oh, in the cab, swerve through traffic, so off track, no idea where.
Dostlar, Habantepe'yi tırmanıyorum. Burası da tabii İstanbul'un yine en dik tepelerinden bir tanesi. <clears throat> Şimdi dönelim şöyle. Evet. Tabii burada manzara muhteşem. Sessizlik hakim. Bakar mısınız? Evet. Sis sabahtan beridir çok etkiliydi. Şimdi yeni yeni kalktı ve gerçekten şöyle dönerken de göstereyim ama tam gösterebildim emin değilim. Yine dik bir yere çıkıyorum. Evet. Bugün bir miktar size <clears throat> özellikle kullandığım ekipmanla ilgili biraz bilgi vereceğim. Yeni bir disk kullanıyorum. Swisstop diye. Rumeli Feneri'ne ulaştığımda onunla ilgili daha detaylı tecrübe aktarımı yapacağım size. Burası aman yine. Evet. Tırmanıyorum. Ay.
Özellikle kullandığım ekipman tecrübelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum ki denediğim memnun kaldım. Ekipmanları siz de kullanın. Bu disk frenler tabii çok etkili. Son zamanlarda artık bütün üretilen bisikletlerde zaten disk frenli olarak üretiliyor. Dolayısıyla burada bir sürü detay var. Evet. Hop. Evet. Umarım ekrandan verileri size aktarırım. Tavuklarımız, arabamız geliyor. Evet. Yeni bir lastik kullanıyorum. Schwalbe Durano. <clears throat> Ondan da gayet memnunum. Onunla da ilgili bir iki ufak güncel bilgi aktaracağım size. Evet. Hadi bakalım, yeni yokuşlar beni bekliyor.
You, Alice. Climbing over fences, running through the alleyway, whistling the walk by, flickering my light of flames. Oh, I feel like Alice, stirring up a rocket. In my denim shorts and motorcycle jacket. Oh, I'm back. Oh, I'm the baddest. Midnight snack, yeah, you know you gotta have it. Ooh, in the cab, swerve through traffic, so off.
Şu dinginliğe bakar mısınız? Vay anasını sayın seyirciler. Su muhteşem. Ah. Evet. Muhteşem bir hava var. Evet, biraz zorlanıyoruz haliyle. İnsanlar buraya gelmişler. Süper vallahi. Evet. Evet dostlar. Suyumuzu içelim bakalım. Evet, kontrollerimizi yaptık. Bisikletimize koyuyoruz. Ay. Şöyle biraz manzarayı size göstereyim. Bakar mısınız dostlar? Evet.
Şimdi <clears throat> bugün size anlatacağım konu arkadaşlar özellikle disk frenle ilgili. Bakın bu arada evet, gemi de Boğaz'a giriyor şu an. Tam burası Boğaz'ın herhalde karşı tarafta giriş noktası sanırım. Ya da biraz daha ileri mi? Neyse. Şimdi bakın dostlar, ben şöyle bir disk fren aldım. Bu Swisstop diye geçiyor. Rotor Swisstop diye geçiyor. Zaten ekranda da gerekli bilgileri aktaracağım. Son sanırım 1,5 yıldır disk frenli bisiklet kullanıyorum. Ve Ultegra'dan açıkçası hiç memnun değildim. Sonra sağ olsun Tarkanlar bana bunu önerdiler. Sanırım herhalde bir 5-6 aydır da bunu kullanıyorum. Bakar mısınız? Bakın şu an materyali o kadar sert ve rigid ki gerçekten bir önceki disk frende çok ciddi problem yaşıyordum. Hani çok ciddi sürtünme problemleri vardı. Onun dışında güven vermiyordu özellikle ıslak zeminde. Bakın şu an hani ıslak zeminde olsa, kuru zeminde olsa hakikaten bayağı ciddi bir performans sağlıyor. Size de şiddetle bu disk freni tavsiye ediyorum. Swisstop tekrar ediyorum. Bu arada bir diğer önemli nokta da bakın Schwalbe Durano'ya geçtim. Lastik. Özellikle kış mevsiminde mesela buradan da geldiğimizde yolun bazı yerleri gölge, bazı yerleri güneş. Kuru zeminden ıslak zemine doğru gidiyorsunuz. Özellikle yağ atıkları vesaire falan da oluyor. O kadar hızlı indiğiniz zaman anında bir anda dengenizi kaybedebilirsiniz. O yüzden mutlaka <clears throat> özellikle mevsimine uygun lastik, daha yumuşak, yol tutuşu daha güvenli lastikleri seçmenizi tavsiye ederim. Ben Schwalbe'ye başladım. Performanslı. Sanırım yaza kadar herhalde bu lastiği kullanacağım. Tabii de patlama rezistansı da kuvvetli bir lastik. Çünkü zırt pırt patlama olursa, lastik patlarsa o bisiklet sürüşünden de hiçbir şey anlamıyorsunuz. Onun için hem lastiğinizi yenilemeli hem de bu disk fren konusunda tekrar dediğim gibi tecrübelerimi size aktarmak istedim. Şimdi <clears throat> bugünkü çekimi tabii kolay değil. Gerçekten hani Havantepe'yi tırmanarak geldim. Hava çok güzel. Şimdi birazdan eve dönüş yolunu, eve dönüşe geçiyor olacağım. Özellikle arkadaşlar bu kanalda tabii biraz şunu da aktarmak istiyorum size. Şimdi günün sonunda hafta sonları biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı var. Ve son birkaç haftadır da hava gerçekten yağmurluydu. Hani bisiklet için hem bisiklet çekimi yapmak hem bir şeyler anlatmak için gerçekten güvenli değil. Bugün de doğum günüm. Doğum günüm olduğu için doğum günü iznini kullanarak açıkçası şu saatte hani Böyle güneşli, tatlı bir saatte sizlerin karşısında olmak istedim. Yaklaşık 7-8 yıldır da aralıksız biniyorum. Tecrübelerimi sizlerle aktarıyor olacağım. Neyse, hadi bakalım ben şimdi yavaş yavaş eve dönüş yoluna doğru koyulayım. Kendinize çok iyi bakın. En kısa sürede dediğim gibi yapabildiğim kadar da sizlere güzel vloglar üretmeye çalışacağım. Sağlıkla kalın, mutlulukla kalın. Kendinizi sevin. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
Going at the back of the whip, balling down 7, 8, 6 on a vibe and gonna ride it. Never gonna ask me twice for the guac and chips. You know how hungry I get. Everybody wanna take a trip, yeah. I've been good, but I got bad habits. And everybody wanna take a trip with you, Alice. Yeah. Everybody wanna take a trip with you, Alice. Never gotta ask me twice. With you, Alice.